Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shark Bite ikide yeni gemi alacağız arkadaşlar. O zaman başlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an gemi alma menüsündeyim ve gördüğünüz gibi bu gemiyi alacağım arkadaşlar. Kurtarma botu o zaman aldım. Takılı şu an arkadaşlar. Ee, o zaman bunu test edeceğiz arkadaşlar. Hızlı iyi. Bence iyi bir gemi olacak. Siz nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum. Neyse. Şimdi ikimizden birisi seçilecek. Yani özel sunucudayız şu an Hasan Efe ile. Evet, Hasan Efe seçildi. Yani daha iyi gösterebileceğim. Şimdi gördüğünüz gibi böyle bir gemi. Hızı da yüz yirmi beşe çıkıyor arkadaşlar. İyi bir gemi bence. Yani baksanıza aslında hızlı da bakın. O çok hızlı. Şimdi bu gemiyi bir ilk önce göstereyim arkadaşlar. İçi böyle. Hatta burada bir tane donutlu şey var. Tabii gidemiyoruz ve burada geminin şeyi var. Burası biraz kötü durmuş. Burayı engelleyebilirlerdi ama neyse. Geminin içinde kaç kişi yer var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz kişi buraya sığabiliyor benle birlikte ama. Gördüğünüz gibi şöyle bir gemi. Burada buradan da girebiliyormuşuz lan bunlara. <laughs> Bakın şöyle girebiliyormuşuz. Şimdi bunun üstünde falan ne var? Yanlarda böyle şurada perhane var. Tabii ki bu perhane dönmüyor. E, Hasan Efe geldi bu arada. Beni öldürmez değil mi? Beni öldürmez. Bakın orada. E, şu önde arkadaşlar şöyle bir yer. Mesela bakın. Şey yapacaksınız burada. Tam onun üstüne geçeceksiniz. Buradan vuracaksınız köpek balığına doğru. Falan gittim. Boş verin. Şimdi bir dakika lan, buradan buradan bir yere gidiliyor. Ana ben ilk defa görüyorum burayı. Ne? Gizli şeyler için mağara. Ana sevgililer günü özel buraya bir şeyler yapmışlar. Başladık. Burada tam başladığın şey yaptım. Sizde öyle oldu mu bilmiyorum ama ben de tam başladığımız an şey yaptım. Evet şu an e, bir kız çıktı. O zaman Hasan Efe'yi davet ediyorum hemen. Evet biraz daha sesi açayım. Hiçbir şey duymuyorum çünkü. Tamam şimdi biraz duyuyorum. Daha arttırmamışım. Neden bu gemi hep böyle ters dönüyor bilmiyorum. Gördüğünüz gibi gemi böyle, bence iyi bir gemi. Mesela şu geminin üstünden geçer miyiz? Vallahi geçtik. Ve hızlı da arkadaşlar, burada S B iki yazıyor, yani Shark Bite iki. Ama köpek balığından ne kaçılır? Ne oluyor lan orada? Selamun aleyküm kardeş, senin üstünden geçebilir miyim?
Hmm, burada U F O var. Ben de bu arada e, e, ben eskiden yani eski hesabımda U F O vardı bu oyunda. on bin iki yüz para ve o kızak dediğim şey işte bu. Bak orada hatta. Evet, ne haber kardeşim? Ve geminin içinde nasıl gözüküyor? Hiçbir şey görünmüyor. Ben size öyle diyeyim. Ay köpek balığı yenildi lan. Evet. Neden, nasıl oldu anlamadım ben de. Şu kişilere de atayım şu istekleri falan. Başka kişiler de gelsin. Ama hiç kimse gelmiyor. Neden ben de bilmiyorum. Herkes attım şu an ama hiçbiri gelmedi. İçeriye geçebiliriz. Hayır. Gemiye başkası girdi. Şimdi bu kolt alırsa. Tamam gel kardeşim. Hop. Bak. Şimdi o ayakta ya. Ayaktaysa onu şimdi çılgın yapacağım. Aa, az önce aldığımız çocuk öldü. Yok yanımızdaymış, yanımızda. Bakın burada. Bak onun ismi Ezinit. Oradaki ölen kişinin de ismi bir şey bir şey. Şu an bir adamın içinden geçtim. <laughs> Geldi kardeşim, sen ne yapıyorsun ya kaplumbağanın üstünde? Ha köpek balığı orada. Gel lan buraya köpek balığı. Nerede oğlum bu köpek balığı ya? Hayır Hasan Efe düştü. Gel lan. Ha tamam. Gördüğünüz gibi kazandık. E ben yirmi vurmuşum, o yüzden kırk almışım ama bunlar yüz yetmiş yüz altmış falan yani iyi, iyi de para. Ya ne değişik karakter yapmış. Şimdi bak ben olursam <laughs> yok. Şimdi tekrar tüm kişileri davet edeceğim. Bakalım gelecekler mi, gelmeyecekler mi, yoksa gelemeyecekler mi? Ah Hezint geldi. Ben bunları niye atamıyorum? Aha bir sürü kişi geldi lan. Evet bir sürü bir sürü. Herkes istiyorum. Oy. Herkes geldi lan gemiye. Parti veriyoruz aga. Şuraya bakın. Tüm kişiler var lan.
Herkes var. Evet, köpek balığı da buymuş. Tipinin kadar tüm gördüğünüz isimlere yani yorumda ne bakın isimleri sayayım. Hiçbirinin ismini sayayım. Bak Kingen, Lay Happy, Nef Pizza, İce Boy, de Henskin, bir de Hasan Efe otuz bir. Yani biz onu direkt Hasan Efe diyeyim. Bir de Poyraz Kete, o da benim. Hasan Efe de arkadaşım işte. Şimdi bu gemiyle acaba köpek balığından kaçabilir miyiz? Bir keresinde kaçmıştık. Bence bunda da kaçarız. Nerede o şimdi? Bu arada oyunu e, mobilden oynasanız bile e, bilgisayar grafiğini alırsanız, yani bilgisayarı seçerseniz en baş kısımdan çok daha iyi gözüküyor buralar. Hem kastırmıyor da şu an ben bir şeylere yaptığım için kastırıyor. Ben bunu şey yapsam hiç kasmaz yani. Gördüğünüz gibi. Selamun aleyküm gençler. Evet, burada Zehint falan bir şeyler var işte. Ben niye isimlerini tekrar söylüyorum. Bence biraz bir troll şeyler yapak aga. Canım sıkıldı. Benim çok canım sıkıldı. Benim canım sıkılınca böyle bir şeyler yapasım geliyor ya. Çok canım sıkıldı kardeşim. Birisi bir şey yazdı. Paintball mı? O ne oğlum? Ne dedi? Hiçbir şey, hiçbir bok anlamadım. Şuradan vur. Zınk. Zınk. Bir şeyler oluyor.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Şu an gemi çok çılgın hareketler <laughs> yapıyor. Evet, gidiyoruz. Ama bu gemi bak üstte de kişiler oturuyormuş bak, sadece altı değil. Alt. Ama ben troll şeyler yaparım. Allah bismillahirrahmanirrahim. Bu arada böyle troll şeyler yaparsak bence köpek balığı bizi yakalayamaz yani. Sen köpek balığısın, tam beni öldürüyorsun. Tam o sırada e, ara neydi, gemi uçuyor, böyle bir şeyler yapıyor. Oğlum bizim gemi niye oraya gitti? Nerede bir sürü kişi olunca öyle oluyor. Bu arada e, promosyon beşe çıktı ki bombayı geçli. Ama herkes şeyi seçtiği için enfeksiyonu, yani şu an enfeksiyonlu zaten. E, herkes enfeksiyon seçtiği için biraz kötü. Şöyle gördüğünüz gibi burada bir sürü bak Hasan Efe falan az önce saydığım isimler ve Me Meryem Gültekin ve Korkutucu sekiz var. Yani iki, iki Türk kişi var. Benle Hasan Efe ile birlikte dört Türk kişi var. Yani geminin içi doldu taştı lan. Vallahi geminin içi doldu taştı.
Baksanıza şu geminin içine ya. Bak. İsmini sayamam yani, o kadar fazla kişi var. Zaten az önce saydım yeni gelenleri ama. Sadece yeni gelenleri. Şu an gemiyle çok değişik hareketler yapıyoruz farkındayım ama yani ben yapmıyorum. Kendisi gidiyor. Hadi lan bir şey yapmasana ya. Zallahi nangara gara gulle. Lan geliyor. Lan King Kelly niye gittin? King Kelly salağa gitti. Lan King Kelly neredesin? King Kelly. King Kelly Allah senin belanı versin. King Kelly geliyor. King Kelly köpek balığı senin yüzünden bizi yiyecek. King Kelly atla çabuk. King Kelly ben senin yapacağın işe sıçayım. King Kelly. King Kelly ne yaptın ya? King Kelly yüzünden sekiz kişi gitti valla. Hadi girin ya. Bir düzgün duramadınız be. Sizi yarı yolda bırakırım bak. Ya bana ne, gidin ya. Sizle mi uğraşacağım? Ölürlerse ölsünler yani, bana ne. Allah bismillah. Bu ne oğlum, ne yapıyoruz biz? Biz denizaltı üç bin yapıyoruz galiba. Bak tam ucundan zımp kara kara gilla. Allah bu az önce biz takla atıyoruz ya. Happy pizza ne kalala kole liza belli. Allah bismillahirrahmanirrahim. Aha kazandık lan. Ne oğlum. Şimdi bakalım kim köpek balığı olacak. Hasan Efe ya. Hasan Efe köpek balığı. Hayır. Hasan Efe'den kaçma challenge. Oyun ayarlarını iki mi yapsam ya? Ay iki yapayım. Şimdi hiçbir şey görünmüyor. Nereden o? Biraz sesini açıyorum. Buradan gelmedi mi o? Gitmiş galiba. Ben o zaman denizaltının içinden geçtim. Merhaba denizaltı. Şimdi O zaman Hasan Efe'yi çıldırtalım. O yüzden ikide bir yok olup gidelim yani. Nasıl bir fikir? Wasabi. Kovalıyor. Bak şimdi ona bir yumruğu çakacağım. Ben onun tam motoruna kadar dokunursam acaba bunu kırılmaması lazım değil mi? Wasabi. Sen o bir de oyuna şey geliyor, neydi ismi? Ee, ne diyeyim? P V P haritası, haritası geliyor yani, savaş haritası, böyle birbirinizin teknesine vuruyorsunuz sadece. Agassı Trip'te öyle bir şey eklenmişti bir ara ama arabayla veya gemiyle çarpmıyordunuz. Sadece savaşıyordunuz işte. Canı çok azalmış ve hiç kimseyi öldür öldüremedi. Veya ben görmedim. Gel lan buraya Domates Tostoş. Bye bye. Korkutucu sekiz altına sıçtı. Geliyor lan. Geliyor geliyor geliyor. <laughs> Kandırdım. Allah, geminin yarısı yok. Ay gemi yiyecek. Nerede lan bu? İki üç canı kaldı. Ama geminin yarısı yok. Neden böyle oldu ya? Nerede lan o? Tövbe. A Ne oluyor lan? Bir dakika oğlum. Oyun, oyun bozuldu lan. Bak bir de hızımıza bakın. Desen siz bana bakın, bu ne? Şu an çok değişik bir şeyler oluyor. Şunu da bir ekran fotoğrafını çekeyim. Hiçbiri gelmezse şu Happy New Year'ı da açacağım. Bye bye. Happy birthday. Çıkarma mı? O ne? Ha şey, helikopter. Nereden bu Hasan Efe? Evet, köpek balığı geliyor. Bu son tur olsun. Hasan Efe nerede? Harbi lan, nerede o? Zı. <laughs> Bu nerede? Lan. Lan. Neredesin? Lan yok.
Gel gel. Gelmedi ya. Evet, son turdu. Bir dahaki tur e, şey olursam, neydi ismi, köpek balığı olursam ama bitmez yani. <laughs> Öyle söyleyeyim. Şöyle ben hemen bakayım liderlik tablosunda, hemen görebileceğiz zaten. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Ve bay bay. Hasan Efe bir dur, ne yapıyorsun arabaya, ne yapıyorsun ağzına s-